Bahar, Bir Değişim Hikayesi. Şehre yakın bir tepede, sihirli bir gizli bahçede Gelincik ve arkadaşları Hindiba, Sümbül ve minik parlak Nergis yaşardı. Baharı müjdeleyen bu güzel çiçekler rüzgar gibi hızlı koşar, geçtikleri her yere rengarenk tohumlar ve hoş kokular saçarlardı. Bir sabah Gelincik tuhaf bir hisle uyandı. Kalbi pır pır atıyor, taç yaprakları tir tir titriyordu. Yakınlarda bir yerde kötü şeyler oluyordu sanki. Hemen gidip bakmalıydı. "Çiçekler!" diye seslendi. "Hemen kaykaylara, şehre gitmemiz gerekiyor." Dört arkadaş tepeden hızla şehre inmeye başladılar. Şehir her zamankinden daha griydi. Tüm renkler solmuş gibiydi. Nergis'in ışıltısı önünde durdukları duvarı aydınlatınca gelinciğin içindeki kötü hissin sebebini buldular. Şehirdeki son park bugün kapatılıyordu. "Parkı kapatmalarına izin veremeyiz," dedi Gelincik. "İyi ama park nerede ki?" diye sordu Hindiba. "Bu kocaman şehirde parkı nasıl bulacağız?" "Bir fikrim var," dedi Gelincik heyecanla. "Şehrin en büyük tepesine çıkarsak parkın nerede olduğunu görebiliriz. Haydi beni takip edin." "Tırmanmaya devam Nergis," dedi Hindiba nefes nefese. "Çok yaklaştık," dedi Sümbül. "Neredeyse varmak üzereyiz." "İşte geldik," dedi Gelincik. "Parkı görebiliyor musunuz?" O sırada "Durun!" diye bağırdı Gelincik. "Burası adeta bir uçurum. Şimdi ne yapacağız?" diye sordu Hindiba endişeyle. "Hmm," dedi Gelincik. "Görünüşe göre gidebileceğimiz tek bir yol var. O da dümdüz aşağı doğru." Sümbül bir adım öne çıktı. "İlk gönüllü benim," dedi. "Bence çok eğlenceli olacak." Çiçekler peş peşe kaymaya başladılar. Fiu! Burası yumuşacık ama sanki birazcık pis ve kötü kokuyor. Çiçekler düştükleri yerin çöplük olduğunu tabii ki bilmiyorlardı. Daha önce hiç çöplük görmemişlerdi ki.
Çiçekler bu pis kokulu yerden hemen uzaklaştılar. Dar geçitlerden, karanlık sokaklardan geçtiler. "Daha hızlı!" diye bağırdı Gelincik. "Park hemen şu köşede olmalı." O sırada karşılarına kocaman bir araba çıktı. "Dikkat!" Çiçekler hep bir ağızdan çığlık attılar. "Bu taraftan!" diye bağırdı Gelincik. "Çabuk olun!" Gördükleri ilk merdivenden çıkmaya başladılar. Nergis sarı ışıltısıyla arkadaşlarına yol gösteriyordu. Sonunda güvendelerdi. Ama merdivenler çık çık bitmiyordu. "Bu merdivenin bir sonu var mı acaba?" diye sordu Hindiba. Sonunda tepeye ulaştıklarında parkın çok ama çok uzakta olduğunu gördüler. "Çok uzak," dedi Hindiba, "ve ben çok yoruldum." "Parka giden kestirme bir yol mutlaka olmalı," dedi Gelincik. "Pes edemeyiz." "Peki ama nasıl gideceğiz?" diye sordu Nergis. Tam o sırada rüzgarın havalandırdığı kocaman bir poşet yanlarından geçiyordu. "Hey, bakın!" diye bağırdı Sümbül. "Herkes şu balona tutunsun." Balonla uçmak çok ama çok eğlenceliydi. Sevimli çiçekler parka yumuşak bir iniş yaptılar. İner inmez etrafa ışıklarını, tohumlarını ve muhteşem kokularını saçarak koşmaya başladılar. Parkı rengarenk çiçeklerle donattılar. Sadece parkı mı? Tüm şehir rengarenk, ışıl ışıl olmuştu. Bu maceralı günün sonunda çiçekler sonunda evlerine gelmişlerdi. Minik bahçelerinde oturup şehre baktıklarında gözlerine inanamadılar. Bu rengarenk şehir o eski gri şehir miydi? "Başardık," dedi Gelincik gülümseyerek. "Birlikte başardık," dedi Hindiba, Sümbül ve Nergis neşeyle.